Şimdi arkadaşlar oyun stilimiz şu. Klasik bir kırmızı. Gideceğiz. Kişi sayımız az. Bu yüzden tutmayı beklemeyin. Hayatta kalacaksınız. Tutabildiğiniz kadar, geciktirebildiğiniz kadar geciktireceksiniz. Yoksa da give up'ı veriyorsunuz. Baştan başlıyorsunuz.
Kapıyı.
Give up vermeyeni ben gelir vururum. Müco body'li git. Arthur tek başına olmamaya çalış. Görsel olarak bizde gözün olsun ki birbirimizin kör noktalarını görebilelim.
Loji var kuzeyimizde. Hub muhtemelen marklayabilirim. Müco'nun kuzeyindeki
Yapıştır. Engage başladı. Ha burada, ha burada. Mum markı.
hava pushluyorum.
Vurun, vurun, vurun. Gördüğünüzü vurun. Çok çok agresif gitmemeye çalışın.
Bana yaklaşabilirseniz çok iyi olur.
Geliyor. Yeah, hold on.
He's in a bush.
There is one more on the yellow building, I guess.
Buradan rally'den doğuyorlar. Full squad var. 5 kişi falan düşürdüm.
One east wall.
Hepsi revive'lanacak.
One down, there's one more.
Evde pencere. Kuzeydeki ev.
Yellow building one. Marks are accurate.
Soldaki pencere.
Marklar doğru. Müco dikkat et dışarıya. Sadece saklan. Hub'da doğacaklar.
Dışarıdan da push geliyor.
Saçma bir yere git saklan.
Bence caplemeyelim.
Ateş bile etme hatta yani. Ah be.
Mecburdum.
Bence cap'ten çık.
Abi susun. 4 aldım.
Evet. Olabildiğince yakından engage atmaya çalışıyorum.
Matt size geliyorlar. Charlie'den size doğru koşanlar var tarladan.
Aynen.
3 kişi gördüm.
4 öldü burada.
Esel vurdum bir tane.
Tanka move'ladım ben oraya. Uzakta palet
Tekrarla infoyu.
Tanka move'ladım. Paletini uzakta alayım diye.
Al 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 al. Tepe çıkmaya çalışıyor.
Charlie'ye mum var, hızlı. Çok hızlı.
O markızı atmaya çalış. Güzel.
Paleti gitti. Yok. Gitmedi. Hayır hayır, gitmedi gitmedi. Devam ediyor. Gitmedi. Pardon. Hit yedi.
Track'li değil o.
Evet değil. Dedim ya yanlış info diye. Hit yedi.
Kapanalım mı hava doğru?
Tamam, objektife.
Ammo crate'e doğru koşuyor.
Objektife. Aramızda Tiger. Berzo pardon.
Müco sende.
Duydum.
Yerde yatıyor bak 112'de ağaç gibi. 50 metre.
SL aldım bir.
Geldim.
Arthur boş ver tankı.
Ben trade'im, ben trade'im.
Tamam peki okey.
Müco gel. Berzo gel.
Senin objektifin şu an piyade. Tanka denedin,
Geliyor.
Birisi de ateş etmedi ya.
olmadı, devam.
Bir şey oldu, anlamadım.
Oluyor öyle.
Beni bırakırsan burada tek, ben öldüğümde trade'imi kimse alamaz. Şu an olduğu gibi.
RBS var.
Tamamdır.
Gidelim oraya.
Geliyorum. Bandajım yok.
Ben trade alındı mı?
Evin etrafı dolu.
Aldım aldım.
Tamam.
Aldığın yere bir tane daha gelecek. Ha gidiyorsunuz okey.
Öldü.
Oraya RVS Güney.
Tank sabit.
Arthur Rally'den gel sen de.
Okey. Artı geldi Kroki'ye.
İçeride kalın. Artı geliyor içeri.
Kroki'de artı var.
Hub kapandı.
Rally'yi kaybettik, doğuya dikkat.
Eyvallah. Hadi gidelim. Can I get some ammo from you?
Hurry up.
There might be a rally or something around here. If you can just...
There's also a tank, so we need to leave.
Ah, okay, copy.
Hub'ı kırıyorum. Hub'ın içindeyim.
Alright.
Süper süper süper. Berzo koş içeriye.
Tank gitti.
Okey.
Şehirlere bombalar yağardı her gece. Şu an o haldeyim. Bir tık kırıldı hub.
Oraya bekle bir dakika. Piyade koşuyor kuzeyde. Northeast. Öldü.
Öldü mü?
Hı hı. Bu ne arıyordu burada?
Sapık bunlar ya, hava arıyorlar. Loji'yi bana doğru getirebilir misin?
Tamam.
Kepe mi gideyim, sizinle mi geleyim SL?
Sınırı atayım.
Kepe kepe.
Anlaşıldı.
Piyade var. West'im. Loji'nin kuzeyi bir tık
Geliyorum yardıma. Tamam, onlar radyo arıyor orada. Beraber alalım biz onu ya.
Capliyoruz by the way.
Devam devam devam.
o taraftaydı.
Bleeding, radyo bleed'de. Bir çatıştım, bir çatıştım size anlatamam. Ders diye okutulur. Aha, tanka öldüm.
-1. Bir daha var. Kuzeyinde.
Kuzeyimde MBT var ya da Tiger var, bilmiyorum.
Nice nice nice.
Biraz bekleyeceğim.
Gördüğünüz gibi benim emmom yok. Senden alabilirim eğer varsa.
Önemli.
Tamam.
Oyunu çeviren hamleyi yapacağız şimdi seninle. Buradan kurtulursak.
Sanki başka yok gibi ama.
Siz ne yaptınız orada? Gelelim mi oraya?
Yok, ben şimdi oyunu kurtaran hamleyi yapacağım.
West west west. Loji'yi alıyorum.
Evet. Beraber alacağız.
Bunların bu tarafta bir şeysi var ama ya. Bu normal değil bu kadar geliş.
Oo.
Alamayacağız.
Değiştir değiştir. Kitini değiştir.
Yerde yap repair'ı. Yere yatarak.
Mortar marklarını silelim. Gerek yok. Hub radyoyu da silin.
Sapıklar burada ne yapıyorlar abi ya? Garip garip garip. Tamam mı araç?
Hı hı.
Atla.
Berzo nereden sıkıyor ya?
Tam marka doğru ya abi. O markın ya kuzeyinden sıkıyor
Toplasanız abi.
Bilmiyorum ya o.
ya o marktan.
Hep East'te o. West'e gelse görürdüm.
Tanka doğru gitmeye çalıştım da.
Oli tankla birlikte hayvan gibi girildi buraya.
Oraya girdiler mi?
Evet. Tank da var.
Biraz hamallık yapacağız şimdi seninle.
Şu burada olmasa burayı çoktan almıştık ya.
%90'da falan şu an ya. Bir veya iki piyade gerisi alacağız bizden.
Geliyoruz geliyoruz. Ha işte bizim araçlar da tanka ölüyor.
MRVS BMP2 var güneyde. Yok, BMP var güneyde ya. RVS de var. İkisi de sıkıyor. Tank mı bilmiyorum da BMP vurdu bizim aracı.
Tank tank. BMD'leri yok. Tank orada.
BMP. Yok mu ya BMP? Var abi, BMP2 var ya işte burada.
BMD yok dedim. Bir pub'ın olduğu yerden geliyor tank herhalde.
Sadece radyo atacağım.
Boşaltalım mı?
Frag puanı.
Roket. Artu neresin?
Abi öldüm ben. Yerde yatan içeride piyade var.
Verdin mi Emo'yu Berzo?
Toparlan. Kuzeye toparlan. Kuzeye toparlan.
Easy. Good work, guys.
And that is for me one night done.
I love how it didn't kill anything, but called out every fucking vehicle <laughs> on the game.
Good luck, lads.